Fatma ablayla yörenin sanatçısıyla birlikteyiz. Fatma abla nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
Teşekkür ederim. Ben seni tanıyorum ama şimdi hemşerilerimiz de seni tanısın. Öncelikle kendini bir tanıt.
Ben Fatma Kızılcadan, Çağlayan Mahallesi. Ahmatlı Mahallesi'ndenim.
Biliyorsun önümüzdeki günlerde Facebook üzerinden biz seninle birlikte bir güzel bir yayın yapmıştık. Bayağı da bir tıklanma oranı oldu.
Evet, evet.
Takip eden, beğenen herkese teşekkür ederim değil mi şuradan?
Herkese teşekkür ederiz. Takip eden, beğenenlere.
Şimdi değerli hemşerilerim, Fatma ablamız gerçekten e, yörenin gayet doğal, e, güçlü bir sesi.
Allah razı olsun.
Birazdan da kendisine işte sizler de dinleyeceksiniz. Hadi bakalım Fatma abla, saz söz sende artık.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinem yaralar yaroy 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 yar. Tel gizli gizli, tel gizli gizli. Sinem yaralar yaroy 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 yar. Tel gizli gizli, tel gizli gizli. Dost evine gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır girilmez. Gönülden gönüle yaroy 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 yar. Yol gizli gizli. Gönülden gönüle yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Seher vakti garip garip bülbül öterken, kirpiklerin oku cana batar iken, cümle alem uykusunda yatar iken, kimseler görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Kimseler görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli.
Ağzına yüreğine sağlık Fatma ablacığım.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler, sağ olun.
Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi Fatma ablamızın sesi bir harika, sazı desen muhteşem, yürek desen e, dop dolu. Fatma ablacığım, nasıl öğrendin bu işi?
Evet.
Bize biraz anlatsana.
Vallahi amcamdan başladım, sonra benim abim vardı, ondan eline baka baka biraz öyledir ki bu kadar öğrendim de çok da bilmem.
Sade bakarak mı öğrendin?
Vallahi elleri çok takip ederdim böyle ne yapıyor <laughs> diye.
Nota mota yok yani.
Nota mota yok, ara düzen biliyorum zaten de. Şimdi istekleri de çalamam.
Ama gerçekten de <laughs> muazzam bir sesin var.
Çok teşekkürler, Allah razı olsun.
Kurban Bayramı, buradan bir bayram mesajıyla sonlandıralım röportajımızı.
Herkese bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar, Allah tekrarı nasip etsin.